Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Çok istediniz. Abla illa bir YouTube'da canlı yayın yap, seni YouTube'da görelim istediniz. Ben de sizlerin yine isteğini kırmadım. Yine sizler için elimden geldiği kadar burada bir canlı yayında size açılım yapacağım. Ama ve lakin biliyorsunuz ki benim böyle bir teknolojiyle pek aram yok. Bu yüzden dolayı da e, sizin yorumlarınızı kapatmak zorunda kalacağım. Yani yorumlara kapalı, sadece normal bir açılım yapacağım. E, bu yüzden ne olur beni mazur görün. Çünkü benim çok dikkatim dağılıyor. Sizleri okumak istiyorum, sizlere cevap vermek istiyorum tek tek. Bu yüzden dolayı da e, lütfen beni affedin. Tabii onu da e, kapatmayı e, yapabilirsem onu bilmiyorum ama vallahi bilmiyorum. Şu anda nasıl yapacağız? Eyvah. Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Kapatamayacağım galiba. Anlaşıldı. Yorumlara bir bakalım şöyle. Kapatabilecek miyim? Bir bakalım, bakalım, bakalım. Yorumları kapatabileceğim. Evet. Sanırım yaptım. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar özür diliyorum böyle bir şey yaptığım için. Çünkü e, gerçekten yorumlarınızı tabii ki izlemek istiyorum. Sizlere cevap vermek istiyorum. Ama ve lakin e, böyle bir şey yapmama imkan yok. Çünkü dediğim gibi hem dikkatim dağılıyor hem konsantrasyonum bozuluyor. Hem de biliyorsunuz teknolojiyle pek aram yok. Bu yüzden dolayı sizlere sadece canlı yayında güzel bir açılım yapmak istiyorum. Bu açılımımızın konusu da aklımdaki kişi benim hakkımda neler düşünüyor olacak. Haydi bakalım bakalım, her zaman yaptığımız gibi bakın canlı canlı dumanı üstünde hiç beklemeden, videoyu yüklemeyi beklemeden bakalım bakalım her zaman olduğu gibi yine bütünün hayrına olması dileğimle aklımdaki kişi bakın hemen düştü zaten. Benim hakkımda neler düşünüyor sorusuna bakalım bakalım melek kartlarımdan nasıl bir cevap gelecekmiş. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olsun olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına kartım niyetledim ve kestim. Yine sizlerin adına şöyle bir kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Her zaman olduğu gibi kartlarıma odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi ve kendinizi düşünüyorsunuz. Ex partneriniz olabilir, partneriniz olabilir, eşiniz olabilir. Artık her kimse arkadaşlar şöyle bir odaklanın, rezone olun. Bu arada siz e, rezone olurken aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyetlerken burada küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz birkaç gün önce e, canlı yayında üç danışanıma, üç izleyenime gayet adilane bir şekilde e, sizlerin gözünün önünde bir e, çekiliş yaparak e, simplers nokta com'dan e, çok da e, gerçekten e, adilane bir e, siteden çekiliş yaptım. Ama ve lakin buna rağmen gerçekten beni çok üzen, kıran yorumlar oldu. Haliyle biliyorsunuz ben duygusal bir kadınım, alınıyorum bu tarz şeylere, üzülüyorum. Çünkü gerçekten ben sizler için burada hani e, hiç kimse burada keyfine bir yayın yapmıyor. Yani e, hem kendi reklamımızı yapmak, hem e, size kendimizi tanıtmak, hem de bir şekilde bana ulaşamayanlara yardımcı olabilmek adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E, ama ve lakin onun karşından böyle birkaç tane kendini bilmez insan yüzünden ister istemez ben de etkileniyorum. E, bu yüzden ben gerçekten beni seven, e, benim yanımda olan, beni destekleyen bütün danışanlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu yüzden affınıza sığınıyorum. Kusura bakmayın, böyle bir iki gündür gerçekten video çekesim bile gelmedi. Ama bugün e, içimden de böyle bir şey yapmak geldi. E, yaptım, inşallah bakalım e, bütünün hayrına olsun, güzel bir açılım olsun diyerek. Haydi bakalım bakalım arkadaşlar, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyormuş sorusuna cevap arayacağız. Ayrı da olabilirsiniz arkadaşlar, hiç fark etmez. İlişkiniz şu an sürüyor olabilir, ayrı olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Önemli olan sizin her zaman dediğim gibi niyetiniz. Siz yeter ki niyetleyin kendinizi ve aklınızdaki kişiyi. Haydi bakalım bakalım, kartları çekmeye başlıyorum. Hazır mısınız? Siz de benimle birlikte çekin bakalım, odaklanın kartlarıma. Evet bakalım, bak, bakın kendisine hemen attı bile. Aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyormuş sorusuna bakalım nasıl cevap gelecekmiş sizlere. Evet bakın fazla fazla geliyor, kendisine atıyor zaten. Evet bakalım bakalım, güzel enerjilerle şöyle güzel bir akşamda inşallah güzel cevaplar alırız benim melek kartlarımdan. Şuradan da alayım. Bakın kendisini zaten gönderdi. Hadi şunu da alalım. Evet haydi bakalım bakalım. Her zaman dediğim gibi bütün hayrına olması dileğimle ben güzel enerjilerimi sizlerin adına gönderiyorum. Sizler de bana güzel enerjinizi verin bakalım. Şöyle kartlarıma tekrar bir odaklanın. Bakalım bakalım bütünün hayrına olması dileğimle. Bakalım bakalım aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyormuş sorusuna melek kartlarımdan nasıl bir cevap gelecekmiş. Evet.
Ee, arkadaşlar zaten direkt ilişkinize ve size dair bilgilerle gelmeye başladı benim kartlarım, görüyorsunuz her zaman olduğu gibi. Evet arkadaşlar, şimdi ilişkinize dair bir kere aranızda engeller var. Şimdi bu engeller sosyal medyada bir engel olabilir, kendi aranızda bir engel olmuş olabilir ama ve lakin aranızda arkadaşlar engeller var. Size müjdem şudur ki eğer engeller var ise bu engeller önümüzdeki onlu zaman içerisindeki, artık biliyorsunuz benim zamanlarımı on gün, on hafta, on ay içi, onuncu ay ya da ayın onu, yirmisi, otuzu gibi ki biliyorsunuz yani ayın yirmisi bakın sürpriz de olabilir böyle bir şey. Ee, böyle bir onlu zaman dilimi içerisinde bir kere o aranızdaki engeller kalkacak. Şimdi bu engeller işte dediğim gibi sosyal medya engeli olabilir ya da efendim söyleyeyim üçüncü kişiler olabilir. Ama ve lakin bu engellerin aranızdan kalkacağını net bir şekilde söyleyebilirim Allah'ın izniyle inşallah. Yine aklınızdaki kişinin, yani demek ki bu engelleri kaldırmak gibi bir niyeti var, bir düşüncesi var. Güzel, tamam, bunu aldık koyduk bu cepte. Şimdi diğer gelen mesaj, bakın aklınızdaki kişinin aslında size karşı son derece dürüst davrandığını ama sizin ona karşı bu dürüstlüğü göstermediğinizi düşünüyor. Yani sizinle bağlantılı zaman zaman bakın sizi iyi niyetli, vicdanlı, merhametli ve hoşgörülü görüyor. Yani bunda bir sıkıntı yok. Size karşı e, gayet de dürüst davrandığını düşünüyor ama ve lakin belki siz de onunla ilgili aynı şeyi düşünürken o da sizinle aynı şey ilgili aynı şeyi düşünüyor. Yani benimle ilgili diyor, bana diyor bazı konularda samimi olmadı diyor. Üstelik ilişkinizde bakın düşmanlar da var. Yani size düşmanlık eden, ilişkinize düşmanlık eden biri ya da birileri de olmuş arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da sıkıntılar yaşamışsınız. Ayrıca ilişkiniz düzensiz bir ilişkiymiş. Bir var bir yok, bir dargın bir barışık, bir geliyor bir gidiyor. Yani bir türlü bir şeyleri netleştiremediğiniz, net bir şekilde e, bu ilişki evet e, sıkıntısız devam ediyor, sıkıntısız gidiyor diyebileceğiniz bir ilişki olmamış maalesef ki. Ama ve lakin bakın bu ilişkideki düzensizlik de bitecek. Zira aklınızdaki kişi ne düşünüyor diye sormuştuk değil mi? Bakın aklınızdaki kişi aslında bu e, düzensizliği de bitirmek istiyor. Yani e, bununla ilgili harekete geçmek istiyor. Çünkü ilişkimiz bir türlü düzene oturmadı, bir türlü rayına oturmadı. Belki de bundan dolayı da biz sıkıntılar yaşıyoruz. Yani bir düzene girmeli kafasında ya da mantığında olduğunu da burada net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Harika, en güzel kısma geldik. Sürpriz mutluluk. Bakın sürprizlere açık olun arkadaşlar. Ee, özellikle aklınızdaki kişiyle bağlantılı size karşı sürpriz mutluluklar hazırladığını söyleyebilirim. Ha, bu sürprizler ne olabilir? İşte güzel bir mesela misal söylüyorum, bir doğum gününüz olabilir. Ee, bir e, doğum günü sürprizi olabilir. Ne bileyim size bir e, güzel bir mesaj olabilir, hediye olabilir gibi bir şey bir şey.
İnşallah gönlünüzden kalbinizden geçen olsun. Benim biliyorsunuz en sevdiğim duadır. Rabbim e, kalbinizdekini yanınıza, yanınızdakini kalbinize nasip etsin derim her zaman. İnşallah sizin için de öyle olur. Güzel sürpriz mutluluklar var arkadaşlar. Ayrıca bakın ilişkinizle bağlantılı çok takıntılar yapmışsınız. Görüyor musunuz? Şizofrene bağlamışsınız ama psikolojik olarak yani bakın e, belki de kafanıza o kadar çok takıntı yaptınız ki hani şizofrene bağlamışsınız deyince bazen danışanlarım diyor ya abla işte ben diyor şizofren miyim az mı? Ya öyle değil. Hani bunu bazen ben de yaşıyorum. Ya çok üstüme gelindiği zaman aa yeterin artık yani gelmeyin üstüme falan diyor. İsyan moduna geçiyorum o anda. Bunu belki siz de yaşıyor olabilirsiniz. Bu yüzden dolayı da eğer ki aklınızdaki kişi özellikle bu sizinle sizinle de bağlantılı o takıntı yaptığınız konuların artık bitmesini istiyor. Yani her ikiniz de birbirinize karşı hangi konularda takıntı yaptıysanız bu takıntıların bitmesini istediğini burada düşünüyor diyebilirim. Ayrıca bakın eğer ki aranızda bir ihanet söz konusu ise, bakın şimdi burada bir ihanet de var. Şimdi bu ihanetle bağlantılı şunu söyleyebilirim. Benim bu konuyla ilgili düşüncelerim de artık siz çok iyi biliyorsunuz. İhanet e, benim e, lügatımda şöyledir. Yani illa bir kadın bir erkek değildir. Yani tabii ki e, en başta bir kadın bir erkek, hani biz hemen öyle düşünüyoruz ama hani biriyle bir yola çıkarsınız, sizi yarı yolda bırakır. Ya da ne bileyim sizin çok ihtiyacınız olduğu anda siz hep onun yanındasınızdır da şimdi sizin ihtiyacınız olduğunda o sizin yanınızda olmaz. Bunlar da bir nevi ihanettir, tabii ki hainliktir. Bu yüzden dolayı belki de aklınızdaki kişi sizin bunları yaptığınızı düşünüyor da olabilir. Bakın hani belki sizi ona başka türlü bir ihanet e, düşüncesi içerisindesiniz ama onun da size karşı düşüncesi böyle bir ihanet düşüncesi. Ve bunun haricinde bakın sizi kaybetmek istemediğini de görüyorum burada aklınızdaki kişinin ve sizi kaybetmek istemediği için de sizinle ilgili bir yola çıkmak istemesi söz konusu olacak. Yakın bir zaman dilimi içerisinde. Ne zaman? Beşli zaman arkadaşlar. Beş gün, beş hafta, beş ay içi, beşinci ay ama beşli bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişi arkadaşlar size adım atmak istiyor ve atacak Allah'ın izniyle İnşallah. Evet, bizim meşhur fenomen kartımız yetersiz bakiye. Gördünüz mü? Gene geldi. Biz bu yetersiz bakiyeden kurtulamıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Nasıl bir rezone oluyorsanız yani özellikle çağırıyorsunuz bu kartı arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Şaşırıyorum bazen size. Ama ben e, benim e, kolektifimi çok seviyorum. Gerçekten benim kolektifim harika. Yorumlarınız harika.
Sizler harikasınız. Ya ben sizi çok seviyorum. Gerçekten seviyorum. Ve bakın yani burada şunu bulmanız bile enteresan yani. Şimdi e, yetersiz bakiye bize ne diyor? Aklınızdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor diyoruz ya. Benim hakkımda ne düşünürse düşünsün, ne yaparsa yapsın, o gene yetersiz bakiye, gene yetersiz bakiye kafasındasınız. Zira neden derseniz, bakın bu kişi tekrar sizin hayatınıza gelmek için adım atsa bile ya da sizin hayatınızda ise bile size e, bir şeyleri eksik, yetersiz, çünkü siz bu kişiye, aklınızdaki kişiye fedakarlık yapıyorsunuz, vefakarlık yapıyorsunuz, kendinizden taviz ya da ödünler veriyorsunuz. Ama ve lakin maalesef ki ondan istediğiniz ya da beklediğiniz karşılığı maalesef alamıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar aranızda yol var ise bakın mesafe ve yol kartı. Eğer ki aranızda bir yol var ise tabii bu yol ülkelerde olabilir, şehirlerde olabilir ya da aynı şehirdesinizdir de aranızda mesafe vardır. Bakın bu zaten yıkıma uğratmış her iki tarafı da, görüyor musunuz? Olumsuzluklar ve yıkım. Ama ve lakin onlu bir zaman veriyorum bununla da ilgili on gün, on hafta, on ay içi ya da onuncu ay. Bu yıkımlar tekrar sizi yükseğe taşıyacak, yepyeni başlangıçlara götürecek arkadaşlar. Ee, hayırlısı olsun diyelim bakalım. Evet, aklınızdaki kişinin hedefindesiniz, düşüncelerindesiniz. Hatta ve hatta aklınızdaki kişi size belki de geçtiğimiz iki gün, iki hafta, iki ay içerisinde ya da ikinci ayda size karşı otoriter ya da zalimkar bir tavırla yaklaşmış olabilir. Ya da sizi kırmış olabilir ya da sizi üzmüş olabilir. Hatta bu yaptığı davranışlardan dolayı da size karşı üzgün bir şekilde gelecek. Ya da ya da o yaptığı otoriter ya da zalimkar tavrı e, affettirebilmek adına size karşı güzel ve olumlu bir yaklaşımda bulunacak olarak görüyorum. Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah. Ama ve lakin bakın arkadaşlar, aklınızdaki kişi, hani benim hakkımda ne düşünüyor diyoruz ya, bir kere daha söylüyorum. Şimdi belki de siz e, aklınızdaki kişinin e, şöyle söyleyeyim, e, ona size pardon, e, belki ihanet ettiğini, hainlik ettiğini düşünüyorsunuz. Hatta o konuyu da geçtik burada ama e, aynı şekilde aslında onun da size karşı korkuları var. Hani belki de arada geçen bu zamanda acaba o da bana, o da mı bana ihanet etti, o da mı bana e, hainlik etti gibi e, bir şeyler e, söyleniyor burada diyebilirim. Ve bunun haricinde e, Bakın arkadaşlar, son olarak şunu da söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi de ama öyle ama böyle sizin karşınıza geçip ciddi bir konuşma yapmak kesinlikle aklında var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Eril enerji ise dişil konuşacak, dişil enerji ise eril enerji karşısına gelecek, konuşacak arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, canlı yayınıma geldiğiniz için, canlı canlı benim nasıl baktığımı gördüğünüz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, beni anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Yorumları kapatmak zorunda kaldım. Zira az önce dediğim gibi ben konsantrasyonum bozuluyor, dikkatim dağılıyor. Çünkü hepinizi o kadar çok seviyorum ki her birinize cevap yetiştirmek istiyorum. Sizin her sorunuza cevap vermek istiyorum ama böyle bir şeyime imkan ihtimal yok. Bakın o çekilişte de çok teşekkür ediyorum. bin sekiz yüz yetmiş kişi e, katılmış o, o çekilişe. Benim gönlümden geçen, isterim ki o bin sekiz yüz yetmiş kişinin hepsine seans vereyim ama maalesef ki buna ne e, fiziksel olarak ne de bedensel olarak e, ya da ruhsal olarak e, bunu e, başa çıkamam. O yüzden beni affedin. İşte ben de buradan yayınlarla sizlere destek vermeye çalışıyorum. Hepinize tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için. Ee, inşallah tekrar daha güzel e, bakımlarda da gene birlikte olmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.